O dönem Emrivaki Gençlik Kolu Başkanı oldum. Dediler ki gençlik kolları kuruluyor her partide. Bizim partiye, partiye de gençlik kolu başkanı ve yönetim kurulu lazım. Seni, evet Ali Şener ve evet on altı yaşındaydım ama biraz hareketliydim.
O zamanlar ilçe başkanı Ali Şener'di. Siz on altı yaşındaydınız.
İşte İstanbul'a gidip geliyordum. İstanbulspor'da genç takımında top futbol oynuyordum. Ee, siyaseti de seviyordum. Ee, onlarla birlikte siyasi çalışmalarına katılıyordum. Köy, köyleri dolaşırdık, oraya gidiyorduk, buraya gidiyorduk falan.
Yani yani siz bin dokuz yüz altmış yedi yılında Adalet Partisi'nin Yalova İl Gençlik Kolu başkanıydınız. İlçe Gençlik Kolu başkanıydınız. Aynı zamanda İstanbulspor'un genç takımda oynuyordunuz.
Genç takımda futbol oynuyordum.
Peki e, Yalova'dan İstanbul'a mı nasıl gidiyordunuz?
Yani çok zor. Yani eskiden hani hatırlarsın İstanbul'da okuyanlar o çileyi nasıl çekecek derse ben de futbol oynayarak antrenmanlara yetişmek için o çileyi çektim.
Haftada kaç defa giderdiniz antrenmanlara?
Haftada dört.
Dört gün. Bir de maç için giderdiniz.
Hep yani. Tabii bir de maç için gider.
Haftanın beş günü sadece e, futbol oynamak için İstanbul'a gidip gelirdiniz.
Evet. Aynen öyle. Aynen.
Peki bize o zamanlarki e, deniz yolculuğunu anlatır mısınız? Sabahleyin kaçta o vapur yolculuğu biraz daha farklı ve tarihsel bir...
Şimdi dönem dönem kış. Tabii tabii dönem kış.
Evet.
Ha, havanın ne yapacağı belli değil. Antrenmana katılmadığın zaman Ali Mortaş vardı bizim antrenörümüz, hocamız. O zaman çok e, titiz bir antrenördü. Mazeret falan filan dinlemezdi. E, gemi ne kadar tehlikeli bir yolculuk olsa bile mecburen binerdim. Genç yaşımda geminin altına
Evet.
e, girerek orası pek fazla sallamaz düşüncesiyle psikolojik.
Ama dostluk ilişkileri bambaşkaydı o zamanlar, değil mi? Yolculuk, yolcular arasında da bir dayanışma vardı, bir sohbet ortamı vardı, hoşgörü ortamı vardı.
Bir, ke- bir kere yol, yol, yolculuk derken yolculukta mesela yüz kişi e, varsa e, bunun mutlaka mutlaka ellisi tanıdıktı. Bursa'dan, Gemlik'ten yolcular var tabii. Eski, es, eskiden öyleydi. Sabah saat altı kırk beşte kalkardı gemi. Böyle maceralı yolculuklarımız oldu.
Evet. Peki Zeki abi, bir şey soracağım.
Antrenmanlara katıldık. Evet.
Şimdi siz e, Yalova'da futbolcu e, kimliğinizle beraber bir sanatçı kimliğinizle isim yapmış bir abimizsiniz. Ama ben önce oraya gelmeden önce şunu merak ediyorum. Spor hayatına İstanbul Spor'da başladıktan sonra nerede devam ettiniz? Yalova'da e, oraya, orayı anlatır mısınız bize?
Gelecektim, oraya gelecektim. Şimdi İstanbulspor'da oynarken e, yaşım oldu on dokuz. on sekiz on dokuz.
Evet.
Yalova Spor'da çok iddialı bir takım kuruyor o dönem. Dayım da e, Fikri Turgut e, başkan yardımcısı Yalova Spor'da. Beni emrivaki yaptılar. Lisansımı da aldılar İstanbul Spor'dan.
Hı hı.
Yalova Spor'a getirdiler. Yalova Spor'da başladık antrenmanlara. O zaman para pul diye bir şey yok. Zaten Yalova Spor'da herhalde bir on beş sene falan filan tak, takriben top oynadım. Daha cebime de Yalova Spor'dan bir lira girdiğinde bilmem. Cebimizden çıkmıştır, cebimize girmemiştir. O ayrı. O dönem işte altmış dokuz dönemi e, ilk maçımızı e, Bandırma'da yaptık. Çünkü Bandırma'da niye yaptık? Tuğrul Bandırma'ya Yalova Spor'dan transfer olmuştu. Bandırma'da oynuyordu. E, Bandırma'yla maç yaptık. Hiç unutmam. on bir sıfır yenildik Bandırma Spor'a. Yani Bandırma Spor'un biz çok kaliteli bir takım yapmıştık o dönem. Bandırma Spor'a on bir sıfır yenildik.
Herhalde Yalova Spor tarihinde bu kadar gol yememiştir bir maçta.
Hiç yani santra yapmaktan yorulduk. dört, dört tane dört golü de zaten Tuğrul atmıştı. Ondan sonra, o dönemden sonra Yalova Spor'da futbol oynamaya başladım. Ee, sezonun yar, yarısıydı tahmin ediyorum büyük bir ihtimalle. Ee, hakemle, orta hakemle e, bir didişmemizin neticesinde bana ebedi, ebedi boykot verdiler.
Evet.
Sonra Şenol Birol vardı, Beşiktaş'tı. Onlar da aynı cezaya çarptırılmış, çarptırılmışlardı. Ee, Şenol veya Birol, şimdi tam hatırlayamıyorum. Ee, on, onu affederken bizi de affettiler. Öyle tekrar hayata döndük. Bu sefer de e, bel fıtığına yakalandım, hastalığa yakalandım. Ondan sonra da askere gittim. Daha sonra döndüm, ameliyat oldum. Tekrar futbol hayatım e, devam etti Yalova Spor'da. E, takriben bir on sene daha falan işte inişti çıkıştı bir dönemim oldu. Bu arada da tabii şeyle uğraşıyorduk, uğraşmaya başladım, müzikle uğraşmaya başladım.
Ama şimdi futbol hayatını bir noktalayalım. Daha sonra e, Yalova Spor'un dışında mahalli liglerde hiç görev aldınız. E, Yalova'da idareci, kaptan, yönetici olarak, başkan olarak da görev yaptınız.
Çok çok, o tabii tabii çok.
Onlardan da kısaca bahseder misiniz bize?
Yani burada burada gayri federal kulüpler vardı biliyorsunuz Yalova Spor'un dışında.
Evet.
Ee, valla oynamadığım kulüp kalmadı. Acarspor'da oynadım, kaptanlığı yaptım, Gazi Osman Paşa'da oynadım, Coşkun Spor'da oynadım, Esnaf Spor'da bir, bir, kısa bir dönem oynadım. Bahçeli Gençlik Spor Kulübü'nü kurduk. Yeni olmasına rağmen o sene şampiyon olduk. Çok hareketli e, maçlar, kupa maçları olurdu. E, yani şimdi bakıyorum da lig maçları e, Hiç heyecan vermiyor o döneme istinaden. Sadece bana değil, tahmin ediyorum o dönemi yaşayanlara da hiçbir heyecan vermiyor.
Peki bir de o dönemde kaymakamlık kupalarından bize kısaca bahseder misiniz? Herhalde e, o tadı halen bulamıyoruz değil mi?
İşte ona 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 anlatıyorum. Yani o tadı tadı bulmanın mümkünatı yok. Yani o kadar ciddi e, e, riskli e, lig maçları yaptık. Yalova Spor forması adı altında. Oradaki duyduğum hazı, oradaki duyduğum heyecanı ne ben ne de tahmin ediyorum o günkü arkadaşlarımız e, duy, duymuşlardır. Yani öyle bir heyecan, öyle bir... Çünkü e, biz burada Kaymakamlık Kupası'nda e, eski stadı tabii bilir misiniz, bilmez misiniz bilemiyorum. Çitler vardı böyle. üç dört üç dört bin kişiye oynardık.
Hatırlıyorum. Hatırlıyorum o kaymakamlık kupalarında e, çocukken ben de sizlere su satardım.
Tabii tabii yani üç dört bin doğrudur doğrudur. üç dört bin kişiye oynardık. Ee, şampiyon olurduk, olmazdık, şu olurdu, bu olurdu. Zaman zaman itişmeler, kakışmalar olurdu. Ama netice itibariyle ertesi sene Kaymakamlık Kupası maçlarına bütün takımlar büyük bir şevk, büyük bir heyecanla hazırlanırlardı.
Ama itiraf edeyim ki Zeki abi, o sattığım suları bazen dereden dolduruyordum biliyor musun? Su sorunu vardı ya o zamanlar.
Öyle mi?
Evet.
E, bu, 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 bunu, bunu da bir altını çizelim.
Şimdi e, bu bunu da bir anekdot olarak al, al, evet, çizelim.
<laughs>
Şimdi e, daha sonra Zeki Başol ortaya çıktı. İstanbul'da e, çok ünlü sanatçılarla birlikte sahne aldı. Mesela hangi sanatçılardı bunlar?
Valla benim e, şöyle söylemek lazımsa e, üç tane sanatçıyla çalışmadım ben. Denk, denk gelmedi. Bülent Ersoy, Zeki Müren ve İbrahim Tatlıses. Onun dışında ne kadar sanatçı varsa birinci sınıf, star, alt star, üvertür, artık aklına ne geliyorsa hepsiyle çalıştım. Yani şöyle oldu, e, yetmiş senesinde çok büyük bir organizasyon oldu, ses yarışması. E, Türkiye'yi hemen hemen dolaştık. bin on altı kişi arasında en son on dokuz kişi finale kaldı.
O zamanlar Ses dergisi mi yapmıştı, Hayat dergisi mi bir mecmua düzenlemişti.
Hafta sonu.
Hafta sonu e, dergisi e, düzenlemişti ve siz e, birinci olmuşsunuz.
Evet, evet. İşte on dokuz, on dokuz kişi Türkiye elemeleri yapıldı.
Dereceye girmiştiniz.
on dokuz kişi finale kaldı.
Yıl bin dokuz yüz yetmiş, yetmiş beş.
yetmiş beş. O finalde on dokuz kişiyi de eleyerek Türkiye birincisi oldu. Ondan sonra tabii kapılar açıldı. Teklifler gelmeye başladı. Sırasıyla Bebek Maksim, Bebek Belediye, Aşiyan, Grand, Luna Park, Baltalimanı, Grand, e, Bursa Tayland, e, Ankara Göl, İzmir Fuar gibi
Evet.
Bir sürü gazinoda çeşitli sanatçı arkadaşlarım, arkadaşlarımla sahne aldım. Yalnız bu sahne almam benim çok kısa sürdü. İki, iki buçuk sene tahmin ediyorum. Büyük bir trafik kazası geçirdim Bursa yolunda. Bir sene yatalak kaldım. Belim kırıldı. Ailemin de baskısıyla sahneyi bıraktım.
Peki, e, unutamadığınız o dönemler içerisinde sahne aldığınız ünlü sanatçılar vardı. Şöyle hiç unutamadığınız bir anınızı bizlerle paylaşır mısınız? Hangi sanatçıyla uyum sağlıyordunuz? Ya da herhangi bir ünlü bir sanatçıyla o an yaşadığınız bir e, tatlı bir hatıranız var mı?
Vallahi çok var da aklıma gelen e, şu var. E, Aşiyan'da bin dokuz yüz seksen senesinde e, program yapıyoruz. Solistimiz Gönül Yazar'dı o zaman. E, biz de şimdi o büyük gazinolarda sazlar sahneye çıktıktan sonra e, şimdi karşınızda Zeki Başol, şimdi karşınızda Gönül Yazar gibi anonslar yapılmazdı. Herkes sırasını bilirdi. Sazlar aranameyi çaldıktan sonra sahneye çıkıp parçasını okumaya başlardı. Ben sahneye çıkmaya çalışırken bir baktım sahneye çıktım. Sahnede Gönül Yazar var. Şaşırdım tabii. Geri geldim, ileri gittim derken bir tuhaflık oldu. Sazlar bana bakıyor. Bir şeye bakıyor. Bana söylememişler. Haberim yok. Gönül Yazar'ın ekstra bir işi varmış. Sahneyi erken alıp başka bir işe gidecekmiş. Başka bir programa gidecekmiş. Benim de saatim saat ona on geçe sahneye çıkıyorum. ona on Aşiyan Gazinosu.
Çakıl Gazinosu'ydu değil mi? Aşiyan. Çakıl'da da sahne aldınız sanırım.
Aldım canım.
Aldınız.
Müzeyyen Senar'la aldım.
Evet.
Emel Sayın'la aldım. Çakıl'da. Luna Park'ta da aldım. Her neyse böyle bir olayla karşılaştım. Çıktım dışarı. Sahne müdürümüz vardı. Allah rahmet eylesin. Halit abi. Ya biz sana söylemedik mi? Tabii ya sana, sana söylemedik. Ee, ekstra bir işi vardı. Gö- Gönül Hanım'ın senin saatini Gönül Hanım'a verdik. Senin saatini işte Gön, Gön, Gönül Hanım'ın saatine verdik. Öyle bir karmaşık, karmaşıklık olmuştu.
Evet.
Ee, güzel bir anıydı. Ee, sonra Gönül Yazar
Sonrasında Zeki abi, evet, e, sonrasında Yalova'ya döndünüz.
açıkladı şeyde halka.
Yalova'da o yıllarda bir Bekir'in Gazinosu, bir Akasya Park vardı. bin dokuz yüz yetmişli yılların sonlarında, yetmişli yıllarda oldukça da ün yapmıştı. Türkiye'nin ünlü sanatçıları yine Yalova'da sahne alıyordu ki e, onlardan biri de sizdiniz. Bize e, o yılları yaşamış bir abimiz olarak o dönemi anlatır mısınız?
Vallahi Ak- Akasya'da ben sahneye çıkarken bin dokuz yüz yetmiş seneleriydi. Askerden yetmiş iki senesiydi pardon. Askerden geri geldiğim bir dönem.
Ee, arkamda gene bizim Yalovalı arkadaşlarımız vardı müzisyen olarak. İşte müzisyenler vardı, bir de ben vardım. sekiz yüz kişilik, bin kişilik gazinoyu o dönem doldururduk. Çok güzel bir eğlenceli geçerdi o dönemler. Daha sonra Çınarcık'a gittim. Çınarcık, Çınaraltı Gazinosu'nda çalıştım. Çınarcık, Çınaraltı Gazinosu'nda da çok iyi bir orkestram vardı. Kocaeli'den, İzmit'ten gelirdi. Ora, orada da çok güzel günlerim geçti. Yani Çınarcık'ta ilk önce tek başıma ben vardım. Hemen hemen. Diğer gazinolarda ufak tefek sanatçılar gelmeye başladı. Daha sonra büyük sanatçılar gelmeye başladı. Çınarcık'ta çalıştım. İşte Yalova'da çalıştım. Mühtelif ekstra işler olduğu zaman oralara gittik ama bir otuz sene, yirmi beş sene ara verdim.
Evet. Ve şimdi ben buraya gireyim. Daha sonra otuz sene sonra ben sizi bir haber yaptım. Nostalji haber yaptım. Zeki Baş'ın sahne aldığı bir e, nostaljik haberdi bu. Bu haberden sonra da sahneye çıkma kararı aldınız. Ve geçtiğimiz yıllarda da e, e, R D K M'de, Halk Eğitim Merkezi'nde iki tane solo konseriniz oldu ve mükemmel bir konserdi. otuz yıl sonra sahne almak nasıl bir duygu Zeki abi?
Çok zor bir duygu, duygu, duygudan öte büyük bir cesaret isteyen bir iş, iş yani. Ee, saz arkadaşlarımla yıllardır e, çalışmamışız, e, beraberliğimiz yok. Bir rüya neticesinde oldu bu olay, karar verdim. Yani nedir? E, depremde e, evim e, yıkılınca bütün hatıralarım, anılarım, afişlerim, resimlerim, e, çalışmalarım hepsi gitti. Bir anım olsun düşüncesiyle şey yaptı. Bizim Allah razı olsun, şimdi rahmetli oldu, Halil Karaduman'la bu olayı paylaştım.
Son konserini de sanırım size eşlik ederek e, gerçekleştirmişti.
Tabii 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 tabii. İşte iki konserime de geldi. Ondan ikinci konserimden sonra da Allah rahmet eylesin vefat etti. Öyle bir konser ter- tertip ettik. Hadi dedik bu konser konserleri yaparken bir de C D yapalım dedik. Bir de C D yaptık. Güzel bir e, olaydı bir seneler sonra. Tabii e, sahneye çıkmak, o muhteşem sazlarla e, adapte olmak, e, halk çünkü yabancı değil, tanıdık halkla bütünleşmek. E, ama e, halkım sağ olsun bana öyle cesaret, öyle bir e, sevgi verdi ki zaten e, yılların birikimi de var. E, sahneye çıkana kadar e, mikrofonu el, e, Mikrofonu elinize alana kadar heyecan duyuyorsunuz. Ondan sonra iş bitiyor, mesuliyet biniyor üzerinize. Güzel geçti iki konserimizde.
Peki e, Zeki abi, biraz da o dönemin gen- Yalova gençliği neler yapardı? Şimdiki gençlikle kıyasladığınızda bin dokuz yüz yetmişli yılların gençliği Yalova'da nasıl zaman geçirdi? O dönemlerdeki arkadaşlıklar e, nasıldı? Bize birazcık kısaca anlatır mısınız? Ne yapardınız yetmişli yıllarda?
Şimdi ayrı gayrı yoktu bizde. Birlik beraberlik içerisindeydik. Yani öyle iki kişi, üç kişi dolaşmazdık. Toplu halde hareket ederdik. Denize giderdik on kişi. Masada oturduk. Herhangi bir e, cemiyette on kişi, yirmi kişi. Zaten lokalimiz vardı. Yalova Spor lokali vardı. Herkes oradaydı zaten.
Şehir meydanında.
Tabii.
Bu biraz da e, Yalova Spor Lokali'nin şehir merkezinden kopmasından sonra her şey bozulmaya başladı sanki.
Yani
Dağınıklık da e, o yıllarda e, baş gösterdi.
Yalova'nın değil de e, Türkiye'nin buna benzer yerlerinde spor kulüplerinin lokalleri vardır. Bir Sakaryaspor'un lokali vardır. Herkes oradadır. Bir e, Kocaelispor'un lokali vardır. Herkes oradadır. Bizim de Yalova Spor lokali öyleydi. Herkes oradaydı. Yani bir şey e, insan arandığı zaman olur ya, insanın insan arandığı zaman, bir mesele olduğu zaman veyahut da e, yeni gelen Yalova'ya e, yeni gelen bir kişi adres aradığı zaman dahi oraya gidin sorun, or, oradan bilirler de, denirdi o zamanlar. E, Yalova Spor işte oradan bizim lokalimiz kalkınca yeni bir lokal yapalım. Şunu yapalım, bunu yapalım, şurada olacak, burada olacak derken bugünlere geldik. Şu anda lokalsiz bir Yalova Spor e, taraftarı var.
Ama o yıllarda e, Kebap kırk dokuzuyla, Akasya'sıyla, Bekir'in gazinosuyla e, Yalova bambaşkaydı değil mi? Yani tiyatrolar, sinemalar, gala geceleri burada yapılırdı o yıllarda.
Neler, neler.
Bir de Zeki abi, yani e, şeyden bahsettik, sahne hayatınızdan bahsettik, spor hayatınızdan bahsettik. Ama Yalova'da kültür sanatla ilgili sizin deneyimleriniz var. O yıllarda Yalova'da, e, Yalova çok küçük bir kasaba olmasına rağmen onlarca, ona yakın sinema vardı değil mi? Onlardan biraz bahseder misiniz bize?
Şimdi Yalova bambaşka bir yerdi. Yani ufak bir anım var, size onu anlatayım isterseniz.
Buyurun.
Bizim Yaşar Yağcı valimiz tayini çıktı. Yemek veriyor. Termalde sağ olsun bizi de davet etmiş. Biz de son kaymakam.
Son kaymakam.
Davet etti. Termalde beraber olduk. Yemeğin sonunda bir konuşma yaptı kendisi. Hala Yalova'ya yerleşti biliyorsunuz.
Evet.
Sağ burada. Dedi ki Türkiye'nin muhtelif yerlerinde dedi Hemen hemen birçok yerde dedi görev yaptım dedi. Ben Yalova gibi hiçbir yer görmedim dedi. Ufacık bir kasaba olmasına rağmen, nüfusu az olmasına rağmen bu kadar kaliteli insanların, bu kadar misafirperver insanların bir araya gelmesi gibi bir örnek mümkünatı yok, mümkünatı yok, olamaz dedi. Bir de dedi en büyük özelliği dedi, her yerde dedi, ne bileyim dedi yani kötü e, anıları olan, hapis macerası olan, e, cinayet işlemiş veya buna benzer e, suç işlemiş kişileri ayakta tutarlar. Yalova hiçbir zaman bu tür kişileri aralarına almaz, kabul etmez. Böyle bir özelliği de var demişti.
Vardı. Peki günümüzde yaşa- yaşadığımız e, son dönemlerde
Şimdi eskilerden e, şimdi Bekir'in orası falan derken yani biz e, Akasya Park'ta e, güzellik yarışmaları yapardık. Dans yarışmaları yapardık. Çocuk yarışmaları yapardık. Yani masalar böyle T yapardık. Uzun, hiç unutmam. Bikinili genç kızlar yarışmaları yapardık.
Golden Man'de örneğin orada yap- Akasya.
Hayır. E, Akasya Park'ta, Golden Ben'le de hakeza.
Evet.
Tabii devam et.
Evet, devam edelim.
Bunları yapardık. Şimdi bunları söylerken tabii bazı muhafazakar kesim e, beni nasıl şey yapacaklar ama oluyordu bunlar. Ne hır vardı, ne gür vardı, ne kavga vardı, ne bir şey vardı. Karşı masada oturan bir ailenin e, hanım, hanım kızına bir beyefendi, uygun bir beyefendi kalkıp dansa davet eder, dans eder.
Evet.
Şimdi böyle bir şeyin mümkünatı yok.
Bir de şöyle bir şey vardı Zeki abi. Mesela şu e, Gazi Paşa Caddesi'nin sonuna kadar olan bölümdeki çay bahçelerinde bira içilirdi. Çay yerine çay bahçelerinde bira servisi vardı ve bira içilirdi.
Evet.
Ve hemen hemen hepsi de dolardı ve bir tek olay çıkmazdı. Bu da enteresan değil mi?
İşte herkes birbirini tanırdı. Yani e, gayrimeşru tipler hiç kimsenin arasına giremezdi.
Peki günümüz Yalova'sına geldiğimiz e, an. Şimdi çok yoğun bir göç aldık. E, Yalova'daki e, kentlilik bilincinin de giderek e, yavaş yavaş kaybolduğunu e, görüyoruz.
Evet.
Son e, durumla e, eski Yalova arasındaki farkı anlatmak, kıyaslamak gerekirse.
Mukayese bile edilmez. Ama şunu söyleyebilirim. Yani eskiyle bugünün arasında e, ki fark o manada, söylediğiniz manada mukayese dahi edilmez. Ama şu son zamanlarda izlediğim bir şey var. E, Emniyet Teşkilatımızın bundan bir sene evvelki e, E, olayları e, temizlemiş ve kontrol altına almış gibi bir hava var. Şu anda e, aileler istediği gibi sahilde dolaşabiliyor, istediği gibi e, çay bahçelerinde oturabiliyor. Hiç kimse kimseyi rahatsız etmiyor. Şu anda o hava var.
Güvenlik kameraların, Mobese'nin da bunun etkisi var değil mi?
Artık tabii tabii hepsi de, yani mesela şu gördüğünüz Cevat Aydın Parkı'nda en çok olayların olduğu yer.
En çok olayların olduğu, en çok kavgaların olduğu yer. Evet.
on kişi, yirmi kişi, otuz kişi burada oturur. Nasıl olay çıkaracağız, nasıl insanları huzursuz edeceğiz diye plan program yaparlardı.
Evet.
Ama bir senedir şimdi bir kişi yok. Temiz, temizlendi. Şimdi yani bunu da söylemekte fayda var.
Evet. Peki Zeki abi, bana Yalova'yla, eski Yalova'yla ilgili unutamadığınız bir anınızı anlatır mısınız? Mesela dediniz ki biz vapurlarda yolculuk yapar, denize atlardık. Ne yapardınız? Yalova'nın denizi nasıldı o yıllar? Kumu nasıldı? Güneşi nasıldı? Yani insanlar Yalova'da denize nerelerde girerlerdi?
Deniz bir kere kumdu. Bizim deniz iskeleden Tigem tarafına doğru kumdu. Gene kum. Ama yani gemiden bazı kişiler, iskeleden bazı kişiler denize para atarlardı. Biz de atlardık, o parayı alırdık, harçlık yapardık. O parayı şimdi atsalar on gün şey, e, dalgıç gelmeden bulamaz. Aradaki fark bu.